DİYARBAKIR'IN ÇINAR ile MARDİN'İN MAZIDAĞI İLÇELERİNE BAĞLI 6 KIRSAL MAHALLEDE YAŞAYANLAR 20 HAZİRAN 2024 AKŞAMI ÇIKAN YANGIN NEDENİYLE ADETA MAHŞERİ YAŞADI. 15 İNSANIN HAYATINI KAYBETTİĞİ, 78 KİŞİNİN YARALI KURTULDUĞU YANGINDA 924 KÜÇÜKBAŞ HAYVAN CAN VERDİ. Büyük bölümü ekili yaklaşık 15 bin dönüm arazi ise küle döndü. Yangın felaketinin vurduğu köyler derin bir yas sessizliğine gömüldü. Hayatlarını kaybedenlerin yakınları içinde yangından sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bunlardan biri yaşanan felakette henüz 22 ve 27 yaşında olan iki kardeşi Nuri ve Masar'ı yitiren Sıddık Demir. Demir, aradan geçen bir yıllık zamanın hafifletemediği acısını şu sözlerle dile getirdi.
İki kardeşimi kaybettim. Hala da unutamıyoruz. Yani ne gülme ne bir şey. Yani bir eğlence falan hiçbir şey kafamıza gelmiyor. Sadece dert keder falan geliyor. Bundan sonra başka bir şey yok yani. Zaten bu yangın Köksal köyünden çıktı. Yani ne biliyorsa yani TEDAŞ'ta da olsa başka nedeni de olsa bu Köksal halkı biliyor. Yani bu Köksal halkı önce bize yani bu durumda dedi, biz hepimiz gözümüzle gördük. Teller birbirine çarptı, kırıncılar çıktı.
Demir'in acısını besleyen nedenlerin başında ise sorumlulardan hesap sorulması bir yana, yangının neden kaynaklandığının bile hala tespit edilememiş olması geliyor.
Biz bu yangını neyden çıkmış? Yani biz bunu öğrenmek istiyoruz. 15 kişinin canında oldu. Biz bu konuda rahatsızız. Biz diyoruz eğer bu yangın anız yangını da olsa, TEDAŞ'ta olsa ortaya çıksın. Devlet de az az bir şey değildir. Yani devlet bazı şeyleri bir saat içinde de çıkartabilir. Yani sen boş ver günde, ayları, haftaları bir saat de çıkartabilir ama çıkartamıyor işte. Şimşekler yoktu ama rüzgar çok vardı. Rüzgar bayağı vardı. Yani rüzgar biz, benle kardeşim ve amca oğullarımız gittik. 3 traktörle ilk çıktığımız 3 traktörle arka arkaya gittik. Ondan sonra gittik.
Gittik Köksal'ın tam karşısındaki tepede, o sırada orada karşıda bizden görünüyordu yangın. Şey, yani onlarca diyelim, onlarca traktör o yangını söndürdü, büyük traktörler. Biz de durduk o sırada, hafif rüzgar geliyordu ama rüzgar azaldı.
Yavaş ilerleyen soruşturma sürecinden dolayı olayın üstünün kapatılmaya çalışıldığı endişesi duyduklarını söyleyen Demir, adaletin yerini bulmasını istiyor.
Valla ben diyorum olayı kapatıyorlar. Belirttiğimiz talebimiz diyoruz hemen çıksın, biz de rahat edelim. İnan ki ne uykumuz var ne bir şeyimiz var. Yani her zaman geçtikçe daha kendimizi yıpratıyoruz. Kendimizi daha kederliyoruz. Yani diyoruz hemen bu neyse ortaya çıksın. Yani ki kim yaptı, kim ne yaptı ortaya çıksın. Hem bir de taziyeden hemen ikinci günü bu Köksal ve bizim Yücebak köyün arasında yaklaşık bu direkler var ya, bu ağaç direkleri yaklaşık, yanlış olmasam belki 30 tane fazla da vardır. Hemen bunlar hepsi yanmıştı. Hepsi yanmıştı. Bunu hepsi madem ki TEDAŞ değilse de niye hemen bu aceleyle yaptılar? Niye hemen yenisini geldi yaptılar iki kepçeyle, iş makinelerle falan. Madem ki bir daha olmasın diye sağlam etmediler. Ya beton demirleri çiftçi araziye orada yapsaydı ya da demir yapsaydı. Yine gitti eskisi ağaç direkleri getirdiler.
Fatma Erdemli de yangında annesi Zeliha Erdemli'yi yitirdi. Yokluğunda annesinin evine gitmediğini dile getiren kızının tek isteği sorumluların ortaya çıkarılıp cezalandırılması.
O gün zaten unutulmaz. Çok zor yani, çok zordu. Sonuçta insanlar öldü. Niye ölsünler? Yangının neden çıkmasını mesela bulabilirlerdi. Hala ortada bir şey yok. Eğer birisi yapmışsa cezalarını çekmesini istiyoruz. TEDAŞ'sa TEDAŞ. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Ne isteyeceğiz?